Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an önümde bir dijital e, zamanlayıcı var. İşte prizi belli günlerde, haftanın belli günlerinde elektrik veriyor. Bahçe sulamada, işte ev aydınlatmasında, işte güneş sistemlerinde kullanılıyor. İşte gündüz yararlanmak için sadece gündüz şarj etsin bazı cihazlar, aküleri diye gündüz devreye alabiliyor. İşte haftalık, e, saatlik, haftalık, saatlik, dakikalık olarak ayarlanıyor işte haftanın belli günleri falan. Ama cihazımız durduğu yerde kendi kendine bir arıza verdi. Şu an hiçbir şekilde çalışmıyor. Fişe de takıyorum. Fişte de bir çalışma yok. Şimdi bu cihazın ne arızası olabilir? İlk baş açmamız lazım. Bakalım. Vidalarına bakıyorum. Yıldız değil de üçgen olan özel bir vida kullanılmış. Hemen. Evet. Doğru ucu bulduk. Evet. Başka bir şey var mı ki? Şöyle bakalım başka uç var mı diye. Ah. Kırmadan açtık. Şu an bakıyorum devreye. Devreye baktığımda hiçbir hasar gözükmüyor. Çünkü bu fişe takılı değildi. Ama şu an çalışmıyor. Burada bir P T'si var. Rolesi burada. Kaç ampermiş? yirmi beş amper rolesi varmış. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Kabloları da kalın. Yani güneş sistemlerinde falan kullanılabilir. Diyotlarda falan hiçbir yerde bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi ne olmuş olabilir derseniz arkadaşlar şurada bir pilimiz var. Bu pil bitmiş olabilir. Yani kullanılmadığı için, fişten çıkarıldığı için biraz da şişmiş herhalde. Bir şoklama deneyeceğim. bir nokta iki volt diyor. Acaba öyle mi, artı eksi hangisi diye bir kontrol edelim. Artı bu tarafıymış. Ters tutuyormuşum. Allah. Nasıl bir işte bu? Hiçbir şey yok. Bakalım. Evet arkadaşlar. Cihazımız şu an çalışmaya başladı. Evet. Şu an çok iyi bir şekilde çalışıyor.
Saatini ayarlamamız gerekiyor. Saatli bir haftalık, ay, aylık bir cihaz. Aylık programlanabiliyor. Eğer sizin de böyle e, kenarda bıraktığınız bu model özellikle ya da buna benzer e, cihazınız birden kapanmış ise, bir şey uzun zamandır takmıyorsanız, bozuldu ise bu şekilde tamir edebilirsiniz. beş volt verip pili şoklamanız, e, ondan sonra da prizden bir daha çıkarmamanız cihazının e, durup dururken arızalanmamasına sebebiyet verecektir. Çünkü de içindeki pil yeniliyor. Eğer şokladığınızda gelmezse pili değiştirmeniz gerekecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, görüşmek üzere.